Herkese merhaba. Yine eski yıllarda çıkan TÜBİTAK sorularını çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Siz tabii ki öncelikle videoyu durdurup biraz kendi başınıza düşünün. Şimdi diyor ki x irrasyonel sayıdır, x kare eksi 2x ve x küp eksi 5x de rasyonel sayılardır. Peki x küp eksi 5x nedir diye soruyor. Şimdi öncelikle burada rasyonel ne olduğunu bir hatırlayalım. Rasyonel sayılar dediğimiz sayılar a ve b tam sayı olmak üzere a bölü b'ye eşit olabilen sayılardır. Yani ben herhangi bir sayıyı aldım, iki tane tam sayının bölümü şeklinde yazabildim onu. O zaman o rasyonel sayıdır. Eğer o şekilde yazamıyorsam o zaman da irrasyonel sayıdır. Burada ben x'in herhangi bir şekilde a bölü b'ye eşit olamayacağını biliyorum. Yani bir tam sayının başka bir tam sayıya bölümüne eşit olamaz. Tamam. Şimdi o zaman sizin burada ilk yapabileceğiniz şeylerden biri şu olur. Ya ben burada x kare eksi 2x'i bir a bölü b'ye eşitleyeyim. Burada a bölü b'yi sol tarafa göndereyim. Böylelikle bir ikinci derece denklem elde ederim. Şimdi bu arkadaş sıfıra eşit. Ben buradan o zaman ikinci derece denklemin köklerinin formülünü kullanaraktan x'in hangi değerleri alabileceğini bulabilirim. Mesela bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Buradan ne geliyor işte? 1 artı 1 artı a bölü b gelecek. Bir de 1 eksi 1 artı a bölü b gelecek. İki ihtimalde de yerine gelip şunun rasyonel olduğunu sağlatırsanız arkadaşlar bu durumda gerçekten de bulabiliyorsunuz. Fakat onun yerine benim indirgeme dediğim daha güzel bir yöntem yapacağız. Diyorum ki x kare eksi 2x sen madem rasyonelsin o zaman seni bir m sayısına eşitliyorum. Burada m bir rasyonel sayı. Peki o zaman ben x karenin arkadaşlar birinci dereceden karşılığını bulabiliyorum. Nedir o? Hemen x karenin eksi 2x'i sağ tarafa gönderirsem 2x artı m olduğunu biliyorum. O zaman şimdi x küp eksi 5x'i de bunun türünden yazacağım. Bakın x küp eksi 5x dediğim şey x çarpı x kare yani 2x artı m eksi 5x'e eşit. Ve yine bunun da bir rasyonel sayı eşit olduğunu biliyorum. Bakın eşittir rasyonel diyeyim. Şimdi x'i içeri dağıtırsanız buradan ne gelecek? 2x kare artı mx eksi 5x. Sen rasyonelsin kardeşim. Şimdi tekrardan x kare geldiği için o x kare yerine de yine 2x artı m yazacağım. Bakın yazdım arkadaşlar. 2 çarpı 2x artı m artı mx eksi 5x. Şimdi buranın yine rasyonel olduğunu biliyoruz. O zaman hemen içeriye dağıtıyorum. Bakın 4x buradan geldi. M buradan geldi. Eksi 5 de buradan geldi. O zaman 4 artı m eksi 5 parantezinde 2x artı 2m buradan geldi arkadaşlar. Artı 2m oldu. Şimdi burası neye eşit? En başta yazdığımız gibi x küp eksi 5x'e eşit. Ve aynı zamanda rasyonel olduğunu biliyorum. Şimdi zaten m'miz rasyonel olduğu için burası garanti rasyonel. Şimdi içeriye baktığım zaman 4 artı rasyonel bir sayı ve ondan da yine 5'i yani bir rasyonel sayı çıkartıyorum. Bunlarla x'i yani bir irrasyonel sayı çarpıyorum. Siz rasyonel bir sayıyla irrasyonel bir sayıyı çarpıyorsanız arkadaşlar, eğer rasyonel sayımız 0 değilse o zaman biz burada kesinlikle irrasyonel elde etmemiz gerekirdi. Demek ki buranın Kesinlikle 0 olması gerekiyor. Çünkü orası 0 olmadığı sürece ben bir rasyonel sayıyla x'i çarpacağım, bir irrasyonel sayıyı çarpacağım ve sonucunda da yine bir irrasyonel sayı elde edeceğim. Bakın bunu kanıtlamak da çok kolay. Şimdi elinizde x rasyonel sayısı var. Bunu a bölü b ile çarptınız. Bu rasyonel olabilir miydi? Eğer bu rasyonele eşit olsaydı, yani c bölü d'ye eşit olabilseydi ben burada b'yi ve a'yı bu tarafa gönderirdim ve x'in c çarpı b bölü a çarpı d olduğunu görürdüm. Yani gördüğünüz gibi rasyonel olmuş olurdu. Fakat x'in irrasyonel olduğunu bildiğim için demek ki bu çarpımın sonucu da irrasyonel olacak. Yani tekrardan söylüyorum. İrrasyonel sayıyı ancak sıfırla çarparsanız bir rasyonel sayı haline gelebilir. Dolayısıyla buradan m'in 1 olduğu görülüyor arkadaşlar. Zaten o zaman şurası 0 olduğuna göre x küp eksi 5x dediğim şey de 2m'e yani 2'ye eşit. Böylelikle cevap bulmuş olduk. Çok daha kolay bir yol burada x'i hesaplamaktansa. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz. Ve buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmanızı, videoyu beğenmenizi, mümkünse de hype'lamanızı rica ediyorum. Başka güzel soru çözümlerinde ve konu anlatımlarında görüşmek üzere.